Merhaba sevgili dostlar. Bir abonem mesaj atmış. Hani nerede bizim bir dilek tutumuz? Tamam mı? Dedim tamam. Çekeceğim. Evet, nasıl gidiyor bu dönem? Sinir ve stresler devam ediyor. Umutlarımızdaki gecikmeler hayal kırıklıklarına neden oluyor. Bakalım şimdi dileklerimiz ne boyutta gerçek olacak? Birinci kağıdım, ikinci kağıdım, üçüncü kağıdım. Hangisine ısınıyoruz bakalım? Hazır mıyız? Başlıyoruz. Birinci kağıt. Evet, ek kağıtlara bile gerek yok. Birinci kağıdı tutan sevgili dostlar, dileğin gerçekleşiyor. Maddi yöndense evet bir sunum, bir yardım söz konusu olacak. Aşk yönündense çok güzel haberler, çok güzel iletişimsel durumlar. Yani biraz mutluluk, periler havada uçuşuyor. Evet, ikinci kağıdı çeken sevgili dostlar şu an dileğimize hayır demiş. Bakalım nedenine hemen ek ka- kağıtlarımızı çekelim. <clears throat> Burada kararsızlık söz konusu. Dileğinizin gerçekleştiği zaman güçlü olmuş e, olmanız gerektiğini göstermiş burada. Ama biraz zor bir dilek sevgili dostlar. İş veya aşk tutanlar bu konuda olumsuzluklar gösteriyor. Özellikle aşkla ilgili ayrılık pozisyonları var. Çok üzgünüm, işten çıkma, yenilenmeye gitmen gerekmiş olduğunu burada kağıtlarım anlatıyor sana sevgili dostum. Evet, üçüncü kağıdı seçen sevgili dostlar, bakın e, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Burada size anlatmak istediklerim çok çok önemli. Ne olacak, ne olmayacak, uyumlandığınız takdirde lütfen uyarıları dikkate alıp yeni yeni başlangıçlara doğru ilerlerseniz sizin açınızdan da büyük bir avantaj olacaktır. Bunun için ben bu açılımları yapıyorum. Sizlere faydası ve katkısı olsun diye sevgili dostlar. Yoksa ben burada şu an herhangi bir para kazanımım veya o tarz bir şeyim yok. Yeter ki abonelerim mutlu olsun. Yeter ki abonelerim bilinçli yaşasın. Ben her zaman bunu söylüyorum. Evet, üçüncü kağıdı seçen sevgili dostlar, şu an kalp kırıklığı içerisindesiniz. Üzülüyorsunuz olarak gösteriyor. Çünkü birazcık da egonuz var. Çift kişiliklisiniz şeklinde de değerlendirebilirim. Bir haber bekliyorsunuz. Bu haber için mücadele veriyorsunuz şeklinde göstermiş. Ama bir türlü dengenizi de kuramıyorsunuz. Hayatla ilgili, aşkla ilgili, işle ilgili dengenizi kuramıyorsunuz. Burada merak ettiğiniz her kim ise şu an siz kendinizi yalnız hissediyorsunuz, ikilemlerdesiniz. Birazcık daha mücadeleci ve sakin olmanızda fayda var. Öncelikle baba blokajı söz konusu olarak gösteriyor. Nedir? Babanız çok iyiyse Karşınızdakini çok iyi hissedersiniz, çok iyi görürsünüz ama değildir. Bakın bu çok e, önemli. Ee, baba blokajı kötüyse çok üzgünüm. Yeni başlangıçlara geçmeniz gerekmiş olduğunu da söyleyebilirim. Burada eğer mevzu bahisi işse e, yeni iş aramalarına devam edin. Memnun değilsiniz anlamında. Ama aşk konusuysa merak edip durmayın. Onu takip etmeye kalkışmayın. Burada dileğiniz hayır diyor. Yeni başlangıçlara geçmek için hazırsınız diyor. Enerjinizi bir kendinizi toparlayın. Kendinizle ilgilin. Kendi bakımınıza yönelin diyor.